Seri Katiller serimdeki videolarda sıklıkla kullandığım bir cümle var. Daha önce Türk halkının çok da alışık olmadığı olaylar. İşte tam olarak bu kalıba uygun bir olay 1970'lerde yaşanmıştı. Türkiye daha önce çok fazla yaşamadığı, hiç de alışık olmadığı bir durumla karşı karşıyaydı. Yaşanan olaylar öylesine gündeme oturmuştu ki, halk üzerinde öyle bir etki yaratmıştı ki dönemin en ünlü filmlerinde dahi bu olaya göndermeler yapılmıştı. Bugün sizlere 1970'li yıllarda ortaya çıkan ve o dönem tüm Türkiye'nin korkulu rüyası haline gelmiş Kasımpaşa canavarının hikayesini anlatacağım. Fakat öncesinde eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kasımpaşa hiç şüphesiz Türkiye'nin en çok bilinen semtlerinden biridir. Tarihi, kültürü, kabadayıları, kendine has çok fazla özelliği vardır ve bu özelliklerle nam salmıştır. Aslına bakarsanız bu durum 1970'li yıllarda da böyleydi. Yavaş yavaş değişmeye başlamış olan İstanbul'un değişime karşı çıkan, direnen semtlerinden biriydi Kasımpaşa. Evet, değişime karşı çıkıyordu, İstanbul'un eski özelliklerini yansıtıyordu ama ve lakin hiçbir zaman da çok sakin, kafa dinlemelik bir yer olmamıştı. Takvimler 4 Eylül 1976'yı gösteriyordu. 4 Eylül gecesi Kasımpaşa'da yaşanan bir olay tüm Türkiye'nin gündemine oturacak ve uzun süre etkisini gösterecekti. Ali Bakırca kendi halinde hayat yaşayan bir inşaat işçisiydi. Yoğun geçen bir iş gününün ardından yatağına çekilmiş ve dinlenmeye başlamıştı. Gecenin ilerleyen saatlerinde uyku tutmamış olacak ki yatağından kalktı ve hava almak için dolaşmaya çıktı. O esnada onu bekleyen kötü sondan kesinlikle haberi yoktu. Sabah olduğunda polisler onu kafasından darbe almış ve yüzüne kireç dökülmüş halde buldular. Hayatını kaybedeli yalnızca birkaç saat olmuştu. Emniyet derhal olayı soruşturmaya başladı fakat soruşturmalar esnasında herhangi bir delil veya buna sebep olabilecek bir şey bulunamıyordu. İlk sorgulanan kişiler normal olarak çalışma arkadaşları olmuştu. Çalışma arkadaşlarının verdikleri ifadelerin tamamı ortak cümlelerden oluşuyordu. Ali Bakırca onlara göre çok efendi, kendi halinde kimseye bulaşmayan ve herkesin sevdiği bir insandı. Birinin ona bunu yapabilmesi için ortada hiçbir sebep yoktu. İfadeler bu şekilde olunca Ali Bakırca'ya bunu yapma potansiyeli olan hiç kimse de ortada yoktu. Zaten bu durumda emniyetin araştırmalarının adeta önünü tıkamıştı. Arkasından gidebilecekleri hiçbir sebep veya delil bulamadıkları için Ali Bakırca olayı faili meçhul şekilde kaldı. Aradan tam 16 gün geçmişti. Takvimler 20 Eylül 1976'yı gösteriyordu. Bir gece yarısı emniyete Kasımpaşa'dan yine bir ihbar geldi. Semtin sevilen, tanınan, uzun zamandır da o bölgede çalışan bir karpuzcusunun cansız bedeni bulunmuştu. Olay yerine derhal giden emniyet ekipleri bölgeyi araştırmaya başladılar ve bu araştırmalar esnasında da korkutucu detay hemen göze çarptı. Osman isimli bu karpuzcu tıpkı 4 Eylül 1976'daki Ali Bakırca gibi başına aldığı bir demir darbesiyle hayatını kaybetmişti.
Emniyet normal olarak bu detaydan bir hayli rahatsız oldu. Zira iki farklı olay birbirinden bağımsız iki farklı kişi fakat aynı yöntem. Bütün oklar ortak bir katili işaret ediyordu fakat kim olduğuna dair hiçbir şey bulunamıyordu. Yaşanan bu iki durum emniyeti tedirgin ettiği kadar halkı da tedirgin etmişti. O tarihlerde Kasımpaşalılar emniyete yardımcı olabilmek adına kendi savunma mekanizmalarını geliştirmişlerdi. Semt abileri geceleri dönüşümlü olarak ellerinde sopalarla nöbet tutmaya başlamışlardı. Çünkü katil her kimse geceleri çıkıyor ve genellikle yalnız olan insanları hedefe alıyordu. Nöbetleşme olayına eş zamanlı olarak artık basın da bu konuya yer vermeye başlamıştı. Çok geçmeden hakkında hiçbir şey bilinmeyen ve bulunamayan bu katilin lakabı basın tarafından bulunmuştu. Onunla alakalı haberler artık manşetlere Kasımpaşa canavarı lakabıyla çıkıyordu. Normal şartlarda gazetecilerin bu konuya olan ilgisinin artmasının ardından Kasımpaşa canavarının ortadan kaybolacağı düşünülüyordu. Lakin takvimler 29 Eylül 1976'yı ve 10 Ekim 1976'yı gösterirken Kasımpaşa'dan yine iki farklı ihbar geldi. Bulunan kişilerin hayatlarını kaybetme şekli yine aynıydı. Demir bir cisimle kafaya alınan birkaç darbe. Emniyet artık bir seri katilin peşinde olduğuna %100 olarak emindi. Ama ve lakin Kasımpaşa canavarı ama bilerek ama bilmeyerek bu kadar profesyonel bir şekilde hareket ediyordu ki arkasında hiçbir iz bırakmıyordu. Kasımpaşa canavarından 10 Ekim 1976'da yaşanan olaydan sonra tam bir ay boyunca hiçbir ses çıkmadı. Bunun sebebi büyük ihtimalle basının çok fazla kendisine yer vermesi, hatta filmlerde dahi kendisiyle alakalı diyaloglar geçmesiydi. Tabii ki burada bir parantez açmak isterim. Bu sadece bir tahminden ibaret. Bir aylık sessizliğin ardından her şey bitti mi sorusuyla gelen rahatlık hakimken Kasımpaşa'da yine korkunç bir gece yaşanacaktı. Takvimler 4 Kasım 1976'yı gösterirken saat gece yarısı 03 sıralarında Zekeriya Galipçi isimli bir taksici Piyalepaşa'da kenara çekmiş lastiğini değiştiriyordu. Kendisinin duyduğu ayak seslerine kadar etraf sessiz ve sakindi. Taksici ayak sesini duymasıyla beraber kafasını duyduğu yöne doğru çevirdi ve uzaktan kendisine doğru gelen elinde demir bir çubuk olan kişiyi fark etti. Çaresizce elindeki feneri gelen kişinin yüzüne tuttu ve sadece yapma lütfen diyebildi. Gözüne vuran fenerden midir yoksa taksiciye acıdığından mıdır bilinmez. Kasımpaşa canavarı o esnada taksiciye hiçbir şey yapmadan olay yerinden kaçtı. Bu olayın ardından emniyet daha da gaza bastı ve araştırmalarını sıklaştırdı. Fakat tıpkı olayların başından beri yaşandığı gibi yine hiçbir şey bulunamıyor, ipin ucu bir türlü yakalanamıyordu. Taksici olayından sonra Kasımpaşa canavarından bir daha hiçbir şekilde ses çıkmadı. Dile kolay 1976 yılından bugüne dek Kasımpaşa canavarı ne yakalanabildi ne de kim olduğuna dair en ufak bir bilgi bulunabildi. Kim bilir hala hayattaysa belki de bugünlerde aramızda dolaşmakta. Bu kim olduğu bilinmeyen ve yakalanamayan seri katilin Bugün dahi bu kadar fazla hatırlanmasının ve hakkında bu kadar çok şey bilinmesinin sebebi ise bazı kaynaklarda kendisinin Türkiye Cumhuriyet tarihinin ilk seri katili olarak kabul edilmesidir. Bazılarına göre öyledir, bazılarına göre değildir. Fakat hiç de azımsanmayacak kadar kaynakta Cumhuriyet tarihinin ilk seri katili olarak Kasımpaşa Canavarı sunulmaktadır. Evet, Kasımpaşa Canavarı'nın hikayesi en özet haliyle bu şekildeydi. Umarım izlemiş olduğunuz bu videodaki bilgilerden tatmin olmuşsunuzdur. Anlatımım sizlere keyif vermiştir. Eğer benden çekmemi istediğiniz farklı hikayeler varsa da lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşın. Seri katillerle alakalı olan serim gündem videolarından fırsat bulabildikçe devam edecek. Bu videolara olan ilginizi farklı videolarımın altına attığınız yorumlardan rahatlıkla görebiliyorum. Tekrardan ilgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Canavar!
He.
Canavar! Canavar bizim eve geldi.
Hoş geldi, otur bir kahve iç deseydin.
Bizim balkonda karının üstüne yürümüş. Gözleriyle görmüş yahu. Bayılmıştı, ben ayılttım.
Hani canavar yok muymuş? Buyurun, balkonlarda geziyor, karılara saldırıyor.
Bir şey yapmış mı yengeye?
Karının üstüne yürümüş yahu.
Biriymiş yenge, hatırlıyor mu?
Hatırlamaz olur mu hiç? Çok uzun boyluymuş. 2 metre falan, pala bıyıklı, dazlak bir herifmiş. Gözleri kanlıymış, kazma gibi dişleri varmış.
Tamam, tamam, bu Kasımpaşa canavarı.
Aa, sen nerede gördün Kasımpaşa canavarını?
Kasımpaşa'da ben orada otururdum eskiden. Bir arkadaş göstermişti. Allah! Aynen Fevzi abinin tarif ettiği herif. Ya!
Ulan ben bu canavar hikayesine pek inanmıyorum ama... bu gece herkes evinde nöbet tutsun bakalım.